Mutlu günler sevgili seyirciler. Denizli Metropol ekranına hoş geldiniz. Denizli Metropol'de tıp ve sağlık alanındaki son gelişmeleri branşlarında uzman doktorlarımıza değerlendirdiğimiz 20'de 20 programımız başladı. Evet, bugünkü konuğumuz Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Muhammet İbrahimoğlu. Kendisiyle bel, boyun ağrısı, bel fıtığı ve boyun fıtığı konularını ve tedavi yöntemlerini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler Murat Bey. Hoş bulduk.
Evet, tabii efendim sizi birçok insan tanıyor ama bir kez daha isterseniz kendinizi bir tanıtın. Neler söylersiniz?
Tabii ki. Tabii ki. Ben Muhammet İbrahimoğlu, beyin ve sinir cerrahı uzmanıyım. Uludağ, buradan mezunum. Hani tıp fakültesini Uludağ'da okudum.
Hı hı.
Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesi uzmanlığı Pamukkale Üniversitesi'nden aldım. 5 yıl orada çalıştım. Pamukkale Üniversitesi'nde. Ondan sonra Devlet Hastanesi'ne geçtim. Denizli Devlet'te bir 4 yıl çalıştım. Ondan sonra da Cerrahi Hastanesi son 3 yıldır. Cerrahi Hastanesi'nde beyin ve sinir cerrahı uzmanı olarak çalışıyorum.
Evet. Efendim tabii toplumun birçok kesimini ilgilendiren konular bunlar. Bel ağrısı, boyun ağrısı, devamında bel fıtığı ve boyun fıtığı.
Evet.
Hemen hemen herkesin yaşadığı bir şey, bel ağrısı. Bel ağrısı nedir? Böyle başlayalım isterseniz.
Şimdi bel ağrısı gerçekten bel ve boyun ağrısı, daha doğrusu omurgamızın hani bel boyundan başlayıp bele kadar ağrısı, hem bel hem boyun ağrısı insanın gerçekten bir insanın yaşamında çok sık görülen bir problem ve insanoğlunun hayatında en az bir kere mutlaka bu ağrıyla, bel ağrısı ya da boyun ağrısıyla sıkıntıya giriyor ve doktora başvurduğu oluyor. Çok ciddi bir problem. Hem fiziki olarak insanları ciddi iş sıkıntısı ya da işini engelliyor, yapamıyorlar ya da ve maddi olarak da çok ciddi bir sıkıntıya sokabiliyorlar. Dolayısıyla çok ciddi bir problem ve ciddi bir hastalık. Bunu tabii bugün konuşacağız inşallah.
Evet, yani kalitesiz bir yaşam söz konusu olabiliyor.
Hı hı. Aynen. Tabii, tabii, tabii. Aynen.
Peki hocam belimiz niye ağrıyor?
Belimiz niye ağrıyor? Şimdi şöyle baktığımızda insan vücudu dikey yaratılmış. Yani boyundan başlayıp bele, kuyruk sokumuna kadar bir sürü omurgamız var ve bu omurganın ayakta tutan ya da dik konumda sağlayan kaslarımız var. Etrafında paravertebral kaslar var, sinirler var, omurga var, omurga eklemleri var. Omurganın ortasından geçen spinal kanal var ve onun içinden geçen sinirler var. Yani buradaki bel ya da boyun ağrısı bunlardaki herhangi bir problem, kas olabilir, sinir olabilir ya da eklemlerde bir sıkıntı olabilir. Tabii ki bunlarda hepsi bel ağrısı ya da boyun ağrısına sebep olabilir.
Bunlar yaşla beraber bazı dönemlerde değişkenlik gösterebilir. Mesela şöyle diyeyim, genç bir hastada sizin gibi bizim gibi arkadaşlar genç yaştaki insanlarda bel ağrısı daha çok böyle mekanik bir ağrı olur. Mekanik ağrı demek şu, yani bir travma olabilir ya da uzun dönem postür bozukluğu olabilir. Yani insan sürekli masa başı oturuyoruz, çalışıyoruz ya da sürekli telefona bakıyoruz, bilgisayara bakıyoruz. Teknolojinin ilerlemesiyle daha doğrusu postür bozukluğu gelişir ve dolayısıyla bel ağrısı olabilir.
Evet hocam, bel ağrısını anlattınız, nedenlerini de anlattınız. Peki tedavisiyle ilgili neler söylersiniz?
Evet, tedavisi şöyle, bel ağrısının tedavisi nedene yöneliktir. Eğer bel ağrısının nedeni travma ise o travmayı ortadan kaldırmak lazım. Eğer kas kökenli ise uzun dönem oturuyorsun, pozisyona bağlı, postüre bağlı, bozukluğa bağlı olursa o zaman hareket etmek lazım. Kasları çalıştırmak lazım. Eğer insana hani az önce dedim ya, insan dikey yaratılmış. Yani hareketli bir sistem var. Mutlaka omurgalarımızın arasında hareketli bir disk yapısı var. Yani bu disk yapısının yumuşaklığı ve kıvamı nedeniyle omurgamız öne, arkaya, ne bileyim belli bir açıda hareket kabiliyeti var. Ne zaman ki eğer bu hareket kabiliyetini yitirirse o da neden kaynaklanır? Ya travma olur, ya da kas hastalığı olur, ya da uzun dönem oturursun kaslar artık hareketsiz kalır, kaslar kas hastalığı gelişir, kaslar spazma girebilir. Bunlar da bel ağrısı yapabilir. Ya da gerçekten bel fıtığı vardır. Ya da omurganın iki tarafında eklem yapılarımız var. Faset eklemi diyoruz. Tüm omurgaların iki tarafında var. Birer üstte, birer çift üstte, birer çift altta olmak üzere eklemlerimiz var. Aynı insan vücudunun diğer bölgelerindeki eklemler gibi bu da hareketli bir, yarı hareketli bir sistemdir. Dolayısıyla orada eğer hareketsiz kalırsa kireçlenme olur, dejenere olur, travmatik kırık olur, kayma olur, bel kayması olur. Bunlar da hangi nedeni önce bir tabii ki nedenini tespit edip ona göre tedavi ediyoruz. Tedavi kısmında istirahat, ilk başta biz istirahat öneriyoruz. Yani bir bel ağrısı geldiğinde, hasta bel ağrısı ya da boyun ağrısı ile geldiğinde biz hemen ameliyat demiyoruz sonuçta. O hastayı detaylı bir inceleme yapıyoruz. Anamnezinden, yani ondan bir bilgilerini alıyoruz. Ondan sonra görüntüleme ile beraber onu destekliyoruz. Gerçekten nedeni neyse ona yönelik tedavi ediyoruz. Tedavisinde iğne tedavisinden başlayıp istirahat tedavisinden başlayıp ta cerrahiye kadar tabii ki değişik yelpazede tedavi yöntemlerimiz var.
Peki hocam, yani cerrahi kısma geçmesi için yani hastanın ne durumda olması lazım?
Evet, Yani bu genelde soruluyor zaten. İnsanlar çok korkuyor. Hekime gitmekten, beyin cerrahisine gitmekten ya da şimdi gidersem ameliyat edecek diye korkuyorlar. Aslında öyle değil. Yani mutlaka ben şahsi görüşüm, hiç geç kalmadan insanlar bel ağrısı çekiyorsa geç kalmadan sağa sola gitmeden bir beyin cerrahisine başvurulmalı. Çünkü neden? Nedenini bu belki de çok basit bir istirahatle geçebilir. Yani bir analjezik, antiinflamatuar verirsin, bir kas gevşetici, bir de istirahatle desteklenir mi hastanın belki de gerçekten hiçbir şeye gerek kalmadan iyileşebilir.
Peki ameliyat kısmına nasıl geçiyorsunuz?
Ameliyat kısmına şöyle, ameliyat kısmına bir hasta bel ağrısı ya da ayağına vuran, bakın bel ağrısı var ama aynı zamanda ayağına vuruyor. Ya da koluna vuruyor. Bacağına vuruyor. Ayakta uyuşma varsa ağrıyla beraber ya da ağrısız. Ayaklarda uyuşma, karıncalanma varsa, kolda ağrı uyuşma varsa, gece ağrıdan uyandırıyorsa ve MR'da da fıtığı tespit ediliyorsa o zaman ameliyat diyoruz. Ve her fıtıkta ameliyat olmuyor sonuçta. Ancak cerrahi sınırında olan, cerrahi sınırında dediğimiz fıtığı patladıysa, kolda ya da bacakta güç kaybı gelişiyorsa, 3 aydır fizik tedavi, ilaç tedavisi her şeye rağmen ağrısından kurtulamıyorsa o zaman bunu ameliyat edebiliyoruz. Onu da MR'da destekleyerek tabii ki.
Yani bel ağrısı deyip geçmeyin. Mutlaka bir hekime gözükün.
Kesinlikle, kesinlikle.
Basit de olabilir ama cerrahiye kadar da gidebilir diyorsunuz.
Aynen. Aynen. Bel ağrısı çok hasta var. Geliyor mesela bel ağrısı çok basit bir faset eklem denervasyonu diyoruz. Bakın az önce de bahsettiğim gibi omurganın iki tarafında yani faset eklemlerimiz var. Bu faset eklemi bel ağrısının, boyun ağrısının hani araştırmaya göre %75'i bunlardan kaynaklanıyor. Dolayısıyla sadece oraya bir enjeksiyon yöntemiyle faset denervasyonu diyoruz. Faset denervasyonu yöntemiyle bu tamamen ağrısından kurtulabiliyor. Hiçbir ameliyata falan gerek kalmıyor.
Evet. Peki hocam diğer konumuzda tabii boyun ağrısı. Boyun ağrısıyla da ilgili bize biraz bilgi verir misiniz?
Evet. Boyunda da zaten boyun ağrısı da aynen beldeki gibi ya da sırttaki gibi omurga yapısı hemen hemen aynıları, çok az farklı göstermekle beraber kas var, sinir var. Onların travmasından kaynaklanabilir ya da uzun dönem televizyon, bir bilgisayara bakmak, televizyona bakmak, oturarak çalışmak, sürekli eğil öne bakmak. Bunlar da özellikle sizde bizde çok olur. Mesela sürekli eğilerek bir iş yapıyoruz, kitap okuyoruz, şuna bakıyoruz, araştırıyoruz. Bunlar da ne yapar? Belli bir zaman sonra omurgamızın yapısını bozuyor.
Boyun ağrısı yapar diyorsunuz.
Normalde omurgamızın bir S harfi şeklinde, tatlı bir S harfi şeklinde bir yapısı var.
Burada mesela boyun kısmında servikal lordoz diyoruz. Yani servikal lordoz demek hafif bir şöyle bir C harfi gibi, ters C harfi gibi bir yapısı var. Sırt kısmına gelince normal C harfi gibi. Tekrar bir dışa büküklük var. Tekrar bele gelince tekrar içe büküklük var. Bunlar nedir? Normal bir S harfi gibi ama bu normal bir yapıdır. Servikal lordoz, torakal kifoz, lomber lordoz. Bunlar normal yapıdır. Ama biz ne zaman ki bu eğer az önceki saydığım şeylere dikkat etmeyip hani sporumuzu yapmazsak ya da omurgamızı hareket ettirmezsek, çok ağır şartlarda çalışırsak veya sürekli aynı pozisyonda oturursak omurgamızın yapısı bozulur, düzleşir. Boyunda mesela düzleşme olur. En çok sıkıntı yaşadığımız boyun düzleşmesi ama çok ciddi ağrı yapar. Boyun ağrısı yapar. Onun dışında boynumuzda düzleşti. Daha dikkat etmezsek ya da önlemini almazsak o zaman fıtıklaşır. Boyun fıtığı gelişir. Koluna vurur, sırtına vurur, kürek kemiğine vurur. Ellerde uyuşma olur, güç kaybı gelişir. Ancak o zaman da tabii ki boyun ameliyatı da gerçekleştiriyoruz. Boyunun ameliyat ediyoruz.
Evet, peki efendim, boyun ağrısının nedenlerini de anlattınız. Tedavisiyle ilgili ne öneriyorsunuz?
Tedavisi beldeki gibi hani omurgamızın tedavisi her zaman önce istirahatle başlıyoruz.
Evet.
Yani gerek servikal olsun, gerek torakal olsun, gerek lomber hemen cerrahiye başvurmuyoruz. Cerrahi, yani branşımız cerrahi olsa da insanlar için her zaman en doğal yöntemi seçiyoruz. Onlar da nedir? Bir istirahat öneriyoruz. İlaç veriyoruz. Fizik tedavi gösteriyoruz. Eğer bunlara rağmen yeterli tedavi görüp de 3 ay ya da 1 ay yeterli tedavi görüp de hala şikayetleri devam ediyor olursa işte o zaman tekrar bir kontrol MR çektirip gerçekten fıtığının seviyesini bulup ona göre tedavi yapıyoruz.
Evet. Hocam tekrar bele dönersek artık ileri aşama bel fıtığı.
Evet.
Bel fıtığının ne olduğunu bize anlatır mısınız hocam?
Evet. Bel fıtığı şöyle, bel fıtığı az önce bahsettiğim gibi belde 5 tane omur var. L harfiyle göster, lomber dediğimiz L1, L2, L3, L4, L5 diye.
Hı hı.
Bu her omurun arasında bir disk yapımız var. Bu disk yapısının iki yapısı var. Bir dış kısmı sert, dış kısmı serttir. Orta kısmı daha yumuşak. Orta kısmına nucleus pulposus diyoruz. Dış kısmı sert kısmına da fibriler bir yapısı var. Onlar daha serttir biraz. Ona da annulus fibrosus diyoruz. Fıtık dediğimiz, yani bel fıtığı dediğimiz şey o ortasındaki disk yapının ortasındaki yumuşak jelatinimsi şeyin oradan çıkıp dış kısmının çatlamasıyla o jelin dışarı çıkıp sinire basması, sinire temas etmesi. Bu fıtıktır.
O zaman biz hani bel ağrısıyla kalmıyor sonuçta o zaman ne yapıyor?
Peki herkes... Hı hı.
Ayağına vurabilir. Sinir nereye gidiyorsa o seviyeye giden bacağına vurur, kalçasına vurur, ayak parmaklarına vurur. Yani o sinir hangi seviyedeyse ona göre bulgusu da ona göre olur.
Peki hocam neden olur? Nasıl oluşur bel fıtığı?
Bel fıtığı şöyle, aslında bel fıtığının nedenleri çok.
Hı hı.
Hani en başından travmadan başlayıp hani kas hastalıklarında olur, travmada olur, düşme, kalkma, kaza, bunların hepsi travma içine girer. Onun dışında da uzun dönem oturursun. Ters bir hareket, hiçbir şeyin yok. Ters bir hareket yaparsın belki. Hani bazen bizim halkımız çok tez canlıdır. Şunu da yapayım derken ya da bunu da yapayım derken çok aynen dengesiz, mesela dengesiz bir hareketten dolayı bile bazen hastalar şunu yapıyor.
Ani bir hareketle.
Hocam ben şunu kaldırıyordum, bir cız etti. Ondan sonra bayağı ayağıma vurmaya başladı. Yani dengesiz kaldırmıştır. Dengesiz kaldırınca ne yapar? O disk dediğimiz, hani az önceki bahsettiğim o ortası jelatinimsi, dışı sert nükleus pulposus ile annulus fibrosus dediğimiz şey çatlar. Ters bir hareketle o dış kısmı çatlar. Yavaş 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 dikey yaratıldığı için insanlar yukarıdan yük bastığı için sürekli tabii ki ayakta kalıyoruz, çalışıyoruz, ağır kaldırıyoruz. O zaman da ne yapar? O dışarı çıkmaya başlar. Yavaş yavaş sinire basar. Ve sinire basınca hasta ayağındaki ağrıyla gelir, ayakta uyuşmayla gelir. Fıtık dediğimiz aslında bunlardır.
Evet.
Boyun fıtığı da olsa, bel fıtığı da olsa bu disk yapının dışarı çıkıp sinire basması demektir.
Peki hocam bununla ilgili nasıl bir tedavi uyguluyorsunuz?
Bunun da tedavisi şöyledir. Bunun da tedavisi ilk ilaç tedavisi, medikal tedaviyle başlıyoruz.
Hı hı.
Tabii ki her şeyden önce hasta geldiğinde bir muayene ediyoruz. Fizik muayenesini yapıyoruz. Ondan sonra güç kaybı var mı? Ya da ne bileyim fıtık neresine vuruyorsa, ayağına mı vuruyor ya da sadece kalçaya mı vuruyor? Bunu bir fizik muayenesini yapıyoruz. Fizik muayene tek başına tabii ki yetmiyor karar vermek için. Aynı zamanda da onu görüntüleme yöntemiyle MR'la destekliyoruz. MR'ı gördük, fıtığı var. Fıtığı hangi aşamada? Fıtığın 4 aşaması var. Birinci aşaması ona bulging diyoruz. Daha böyle dış kısmı, o annulus fibrosus dediğimiz disk yapısının dış kısmı hafif böyle çatlaklar oluşmuş ama dışarı çıkmıyor. Buna birinci aşamada bulging diyoruz. İkinci aşaması biraz daha çıkarsa protrüzyon diyoruz. Üçüncü aşaması artık oradan çıkmış, sinire basıyor artık. O zaman da yani o çatlaktan artık çatlak yırtılmış, dışarı çıkıyor. Ona da ekstrüde diyoruz. Daha da oradan çıkıp daha aşağıya ya da yukarıya kayarsa fıtık iyice yer değiştirirse o zaman buna da sekestre diyoruz. Yani şimdi 4 aşamasını söyledik. Birinci, ikinci aşamada biz istirahat, ilaç, medikal tedavi, fizik tedavi.
İkinci aşamada da gene keza bunlar aynı saydığım şeyler ve aynı zamanda birazdan onu da bahsedeceğiz ama şimdi yeri geldiğinde konuşayım. O zaman cerrahi olmayan ve günümüzde çok popüler olan radyo frekans tedavisi ya da sadece bir delikten 0,5 santimlik bir delikten girip tamamen kapalı bir yöntem, uyanık yaptığımız endoskopik diskektomi yapıyoruz. Onun da sırası geldiğinde şeylerin detayını bahsedeceğim.
Evet. Peki hocam ne kadar riskli bel fıtığı insanlar için?
Bel fıtığı, evet, bel fıtığı riskli bir şey. Bel fıtığı, boyun fıtığı hepsi riskli. Neden riskli? Eğer dikkat etmezsen felç bırakabilir. Yani dikkat etmezsen derken hani kale almazsan bana bir şey olmaz. Bizim toplumda bu çok yaygın bir kelime.
Ne yazık ki evet.
Bana bir şey olmaz. Bundan dolayı bizim bir sürü hastalar felç gelip felç olduktan sonra geliyor. Bir muayene ediyoruz, bir bakıyoruz felç olduğundan bile haberi yok. Yani yürütüyoruz mesela, özel testleri var. Yürütüyoruz, bir bakıyoruz yürüyemiyor, basamıyor mesela. Özel testleri yapamıyor. Ayakta düşük ayak diyoruz bunlara. Ayaktaki güç kaybı gelişmiş. Haberi yok ama hasta. Yani o yüzden bel fıtığı olsun, boyun fıtığı olsun. Bunlar önemlidir. Mutlaka bir beyin cerrahisine başvurulmalı. Detaylı bir muayeneden geçmeli.
Yani bel ağrısı, boyun ağrısı ilerleyen dönemlerde felce kadar gidebilir. O yüzden ihmal edilmemeli diyorsunuz.
Kesinlikle ihmal edilmemeli. Kesinlikle.
Evet. Peki hocam bel fıtığı rahatsız olan bir hastayı yani ne zaman ve hangi aşamada ameliyat kararı veriyorsunuz?
Evet. Şimdi bel fıtığı az önce de söyledim. Bel fıtığına ya da boyun fıtığı olsun hemen ameliyat etmiyoruz. Hasta geldiğinde muayene ediyoruz. Ondan sonra MR çektiriyoruz. Ama bir hasta muayeneye, polikliniğe geldiğinde eğer ben gece uyuyamıyorum hocam, sağ bacağıma ya da sol bacağıma vuruyor diyorsa, uykudan uyandırıyorsa ya da bir aydır ya da 2 aydır fizik tedavi almış, ilaç almış ama bir türlü iyileşmemiş. MR'da da fıtığı görünüyorsa, 3. aşamada fıtığı varsa ya da 4. aşamada ya da idrar kaçırması varsa, idrar kaçırmayla gelir. Hiçbir ağrısı yoktur, bel ağrısı yoktur ya da bacakta da ilk zamanlarda bir ağrı olmuştur, sonra uyuşma da olmuştur ama çok kale almadığı için idrar kaçırmasına gelmiş. Artık idrar kaçırması ya da gayta kaçırması, onlar zaten acil ameliyat. Ya da düşük ayak. Yani ayakta topuğuna basamıyor ya da ayak ucuna duramıyor. Bunlar da çok önemli kriterler. Bunlar da mutlaka açık cerrahi yapıyoruz ya da bir kapalı cerrahi. İkisinin hangisi uygunsa ona göre tedavisini cerrahi yapıyoruz.
Evet. Söylediğiniz şeyler yaşam kalitesini bozan şeyler.
Kesinlikle.
Peki hocam bel fıtığının başka hastalıklarla da karıştırıldığı olabiliyor mu?
Evet, evet. Olabiliyor, evet. <clears throat> Bel fıtığı şöyle kalp damar hastalığıyla da karışabilir. Mesela bel fıtığı da bacağına vurur.
Bacaklardaki damar tıkanıklığı da aynı zamanda o damar tıkanıklığından dolayı da keza bel ağrısı ya da bacak ağrısı, bacakta uyuşma falan yapabilir. Yani bu ikisini ayrımı bir MR, ikincisi bir ultrason, Doppler. Damarı da görmek lazım. Bir damar akımı var mı? Damarda kan akımı var mı? Ya da belki de bacakta büyük damarlardan biri tıkalıdır. Bel ağrısı diye bel fıtığı diye tedavi edip bazen vakit kaybı ya da zaman kaybı oluyor. Onu mutlaka bir Dopplerle, ultrasonla görmek lazım.
Evet.
Damar yolunu, damarı açık olduğunu görmek lazım. MR'la fıtığı görmek lazım. Hangisinden kaynaklanıyorsa hani başta söylediğim gibi nedene yönelik tedavi burada da söz konusu oluyor.
Hı hı. Peki hocam boyun ağrısı ne zaman fıtığa dönüşüyor?
Boyun ağrısı ne zaman fıtığa dönüşüyor? Boynunda ağrı var. Boyun düzleşmiş mesela. Sen doktora gittin, boyun düzleşmesi tanısı koydu. Sana dedi ki fizik tedavi gör, ilaç tedavisi verdi. Fizik tedavi gör ve şu şu hareketleri sürekli yapacaksın. Ama hasta belli bir dönem yaptı, ondan sonra iyileştiğini falan sanıyorlar. Dikkat etmiyorlar. Ağır kaldırmaya devam ediyorlar. Pozisyon hani sürekli oturur ya da sürekli masa başı çalışıyorlar. Spor yapmıyorlar. Yani şimdi gerek boyun fıtığı olsun, gerek bel fıtığı olsun mutlaka bizim omurga için hareket önemli. Spor yapacağız. Yani boynunda da belde de. Ne zaman eğer boyunda düzleşme varsa biz hiçbir şey yapmayıp devam edersek o zaman fıtığa dönüşür, koluna vurur. Bacağı, koluna, sırtına, kürek kemiğine vurabilir. Yani burada da önemli olan hani sadece boyun ağrısı değil de bir lateralize bir ağrısı varsa, bir koluna vuran, sırtına vuran ağrı, uyuşma, güç kaybı, bir şeyi tutamıyor. Bunlar da varsa o zaman tabii ki bir boyun fıtığından şüphelenip MR çektirip ameliyat etmekte fayda var.
Evet, peki bunda ne zaman ameliyat kararı veriyorsunuz hocam boyun fıtığında?
Evet, bunda da birincisi o fıtığın 4 aşaması burada da var.
Hı hı.
Fıtık burada da gene aynı 4 aşamada. Bunda da fıtık eğer patladıysa, fıtık patlayıp daha alt seviye ya da üst seviye sekestre olduysa o zaman ya da fıtıktan dolayı fıtığı var, güç kaybı geliştiyse, kolda el sıkması ya da kolda bazı hareketleri bazı kas grubunda biz muayene ediyoruz, bakıyoruz.
Hı hı.
Ekstansiyon, fleksiyon bunlar mutlaka zayıflığı varsa ve fıtığı da destekliyorsa o zaman ne yapıyoruz? Ameliyat ediyoruz.
Peki hocam az önce bel fıtığının çok riskli olduğunu söylediniz. Felce kadar gidebilir dediniz.
Evet, evet, evet.
Bel fıtığının riskleri var mı?
Boyun fıtığında.
Boyun fıtığının riskleri var mı?
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Boyun fıtığı aslında daha riskli.
Hı hı.
Hani bel fıtığına göre daha riskli bir grup. Neden? Çünkü boyun, anatomik olarak boyun gördüğümüzde burası boğaz. Bu boğazdan beyinden çıkan sinirler, ve damarlar, kalpten çıkan damarlar, Bunlar buradan geçip beyine gidiyor. Beyinden çıkan sinirler tüm vücuda yayılıyor. Yani burası adı üzerinde boğaz. Çok önemli bir yer. Anatomik yapısı çok dikkat gerektiren bir yer. Dolayısıyla buradaki en ufak bir fıtık olsun, patlamış fıtık olsun ya da bir ameliyatında da riski tabii ki burada belden daha risklidir. Neden? Çünkü damar yaralanması olur. Burada çok ciddi şah damarı dediğimiz, karotis dediğimiz ya da ne bileyim venöz dediğimiz damarlar var, büyük damarlar var. Ya keza sinirler var. Sinirler de çok fazla buradan kola gidiyor. Omuza, sırta yayılan sinirler var. Burada en önemlisi de ses telleri mesela, ses telleri de, ses teli sinirleri de buradan geçtiği için ameliyatları da risklidir. Ve diğer hani bel fıtığına göre daha dikkatli olmak lazım. Hani hem hekim hem de hasta daha erken gitmesi lazım.
Peki, evet.
Bazen, çok özür dilerim.
Tabii.
Bazen belki hani bunu hani gözden kaçmasın diye şey yapıyorum da boyun fıtığı bir açıdan çok önemli. Şöyle bir boyun fıtığı kalp hastalığıyla karışabiliyor. Dolayısıyla buraya hani özellikle vurgulamamın sebebi insanlar bazen boyun fıtığı olur, koluna vurur, sırtına vurur, omuzuna vurur. Sağda ise sağda vurur, solda ise sola vurur. Şimdi sol tarafta kalbimiz de olduğu için aynı zamanda kalpteki problem de sol koluna vurur. Dolayısıyla burada çok bazen benim boyun fıtığım var, keza boyun fıtığı da varsa bu benim boyun fıtığım var zaten ondan deyip geciktirebilir. Mutlaka eğer boyun fıtığı var, sağ koluna ya da sol koluna hiç fark etmez. Sola hele vuruyorsa, omuzuna, koluna, parmaklarına kadar geliyorsa mutlaka bir beyin cerrahisi ya da bir kalp doktoruna mutlaka erkenden başvurulmalı. Belki bir kalp krizinin de erken belirtisi olabilir.
Evet. Peki hocam, bunda hangi aşamada ameliyata karar veriyorsunuz?
Bunda da az önce dediğim gibi güç kaybı gelişiyorsa, kolda güç kaybı var.
Hı hı.
Ya da fıtığı MR'da gördük patlamış.
Hı hı.
Sekestr olmuş ya da ekstrüde olmuş. Bu seviyelerde ise ya da her şeyi güç kaybı yok ama gece uykudan uyandırıyor. Sürekli hasta uykudan uyandırıyor. Yani hastanın yaşam kalitesini ciddi oranda bozuyorsa ve fıtığı da destekliyorsa o zaman ameliyat etmek lazım.
Evet. Hocam yani programın başından beri konuşuyoruz. Hem bel ağrısını hem boyun ağrısını, bel fıtığını, boyun fıtığını. Yani buradan özetlersek insanlar hareketsiz olmamalı ve yaşam kalitesinin daha kötüleşmemesi için, bu rahatsızlıklara yakalanmaması için spor yapmalı diyorsun.
Aynen. Evet. Kesinlikle yani burada genel sağlık için de önemli spor.
Özellikle omurgamızın sağlığı için de spor önemli. Sporu hani tabii ki ülkece yani politika olarak da destekliyoruz. Zaten hükümetimiz de çok destekliyor bu konuda. Çok ciddi gene şeyler sunuyor, imkanlar. Ama bence okul olarak da eğitim olarak da spora zaten önem veriyor ama daha da önem verilmeli. Daha iyi bir gelecek sağlamak için.
Peki hocam,
İyi bir gelecek olması.
az önce daha çok her iki rahatsızlıkta da daha çok hareketsiz kalan ve masa başı işi yapanlarda daha çok görüldüğünü söylediniz.
Evet. Evet.
Bu tür çalışanlar çok fazla. Bunlara bir tavsiyeniz olur mu?
Bunlara tavsiyem şöyle. Ben şeyde duyduğumda Çin'de mi Kore'de mi bir arkadaş oradan geldiydi. Oraya çalışmaya gittiğinde geri döndüğünde böyle masa başı çalışanlar oturuyormuş belli saatlerde belli aralıklarda herkes diyor ayağa kalkıyor birden diyor. Başlıyor 15 dakika diyor hareket etmeye, spor yapmaya durduğu yerde. Yani illa spor salonuna gitmek tabii ki iş yoğunluğu çok fazla yoğun çalışıyoruz zaten hepimiz.
Hı hı.
Belki gidemeyebiliriz ama illa spor salonuna gitmek değil. Yani çalıştığın yerden de çalışabilir, spor yapabilir. Belli aralıklarda aynen.
Yani masa başı işi yapanlar bile çok kısa bir vaktini ayırıp hareket etmeliler diyorsunuz.
Tabii tabii tabii. Aynen 15 dakikalık 20 dakika hareket etmeli. Mutlaka hareket etmeli. Spor yapmalı.
Evet hocam, var mı buradan son olarak Denizlilere, vatandaşlara bir mesajınız olacak mı?
Son olarak şunu söyleyebilirim. Bel fıtığı ya da boyun fıtığı. İnsanlar bel fıtığından ya da boyun fıtığından korkmamalı. Bel fıtığı, boyun fıtığı tespit edildiyse mutlaka erken dönemde, burada hani tekrar şunu söyleyeyim, erken teşhis her zaman hayat kurtarır. Tüm hastalıklarda öyle. Bunda da öyle. Belde de boyunda da. O yüzden insanlara şunu sesleniyorum. Yani boyun fıtığınız, bel fıtığınız varsa, ilaçla geçmiyorsa, istirahatle geçmiyorsa ya da fizik tedavi gördüğünüz rahatlamıyorsanız mutlaka bir beyin cerrahisine uğrayın. Bizim cerrahi hastanemiz bu konuda bayağı komplike bir hastane, bayağı hastane, imkanlarımız da çok fazla. Burada biz tamamen radyo frekansla ya da endoskopikle diskektomiyle, yani tamamen lokal anesteziyle hiç uyutmadan 20 dakikada 30 dakikada bu hasta eğer fıtığı patlamadıysa, güç kaybı yoksa erken dönemde 15-20 dakikada fıtıklarından kurtulabilir ve hayatına kaldığı yerden devam edebilir.
Evet. Daha rahat, daha güzel, daha kaliteli bir yaşam için mutlaka gelmeliler diyorsunuz.
Evet. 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 Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve verdiğiniz değerli bilgiler için. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim Murat Hocam. Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, Denizli Metropol'de programın başında da söyledim. Tıp ve sağlık alanındaki son gelişmeleri konuştuğumuz 20'de 20 programının sonuna geldik. Ve az önce de ifade ettiğim gibi bugün Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Beyin ve Sinir Cerrahisi uzmanı Operatör Doktor Muhammet İbrahimoğlu ile çok önemli ve bilgiler içeren bir söyleşi gerçekleştirdik. Yeniden birlikte olacağız. Denizli Metropol'den ayrılmayın diyoruz.